Değerli emekçi işçi kardeşlerim, Tüm Kamu İşçileri TV kanalına hoş geldiniz. Bugün dayanışma dilekçesini vermek için son gün. Yani demem o ki bundan sonra, yani yeni yıldan sonra, 2025'in ilk gününden sonra dayanışma dilekçesi sakın sakın vermeyin. Bu videoyu iyi dinleyin sonuna kadar. Bugün son gün. Eğer ki sendikanızdan çıkmak istiyorsanız ve tüm haklardan yararlanmak istiyorsanız bugün son gün. Bundan sonraki günler çıkmayın. Neden diyorum? Çünkü ben gördüm. Geriye dönük ödeme alamayan arkadaşlar oldu. Eğer ki 2025'te, yani toplu iş, yeni toplu iş döneminde çıkarsanız yeni haklardan yararlanamazsınız. Yeni yapılacak toplu iş sözleşmesinden üye olmadan, hiçbir hak kaybına uğramadan faydalanmak için yetkili sendikaya üye olmayan işçi arkadaşlarım 31.12.2024 tarihi öncesinde ilgili formu doldurup kurum evrak kayıttan geçirerek özlük birimine teslim etmeniz gerekiyor. Üye olun veyahut olmayın, eğer ki yeni dönem dayanışma aidatı vermediyseniz vermeniz gerek. Ne zaman verdiniz? Yani 2 sene önce verdiniz. Bu sene de vermeniz gerek. Bir sene önce verdiniz. Yine vermeniz gerek. Anlıyor musunuz? Yeni toplu sözleşmesinden yararlanmak istiyorsan dayanışma dilekçesini vermen gerek. Şimdi dayanışma dilekçesini hiç arama tarama, yani nasıl diyeyim, gruplarda yazma işte bunu bulmak için. Google'ya yazsan yeterli. Sağlık Bakanlığı olsun, Gençlik Spor Bakanlığı olsun, diğer tüm kurumlar. Yazsan ki oraya Sağlık Bakanlığı dayanışma dilekçesi Google'ya. Orada çıkacaktır. Bakın bu örnek bir tanesi. Farklı yani tüm kurumlara yapılabilecek bir dayanışma dilekçesi. Şunu arkadaşlar, özlük birimine teslim ettiğiniz takdirde artık sendikasısınız. Ama bunu diyorum, bakın altını çizerek. Bugün son gün. 2025'te artık vermeyin. Verirseniz hak kaybı yaşarsınız. Hatırlıyorum, Burhan Kaya mıydı? 2 sene bundan önce. Geriye dönük ödemelerini alamadı. Bayağı herkes alırken düşünsenize, herkes geriye dönük ödemelerini alıyor. Bir haklar kazanılıyor falan. Ama sana hiçbir şey yok. Sadece maaştan başka hiçbir şey yok. Yani durum vahim. Buna dikkat edin lütfen. Bu videoyu da kaydedin bir yerlere, işçi arkadaşlarımıza duyması için, öğrenmesi için videoyu yaymanızı rica ediyorum. Bugün son gün, unutmayın. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın.